Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda modem arayüzüne nasıl gireceğimizi, kablosuz ağımıza yani Wi-Fi ağımıza nasıl şifre gireceğimizi, nasıl şifre belirleyeceğimizi öğreneceğiz. Bunun için öncelikle modem arayüzüne girmeniz gerekiyor. Modem arayüzüne girmemiz için öncelikle modeminizin I P adresini bilmeniz gerekiyor. Bunu bilmiyorsanız bu siteden, ki bu siteyi açıklama kısmına ekleyeceğim, oradan kontrol edebilirsiniz. Buradan modeminizin marka model numarasını öğrenip karşısında I P adresini bulabilirsiniz. Buradan benim modemim Zyxel modeli yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir. Yeni bir sekme açıp bunu aynen buraya yazıyorum ve Enter tuşuna bastığımda böyle bir arayüz geliyor. Sizin arayüzünüz daha değişik olabilir. Modemden modeme farklılık gösterebilir. Kullanıcı adı ve şifre istiyor. Eğer kullanıcı adı ve şifre daha önce belirlememişseniz yine verdiğim siteye girip buradan kullanıcı adı ve şifrenin ne olduğunu buradan öğrenebilirsiniz. Ben daha önce admin, şifremi ise kendi belirlediğim için kendi belirlediğim şifreyi yazacağım. Yazdıktan sonra modeminizin arayüzü açılıyor. Burada modeminize bağlı olan bilişim aygıtlarını görebilirsiniz. Benim sadece bilgisayarım bağlı görünüyor şu anda. Buradan bağlı olan bilgisayarları isterseniz ebeveyn kontrolü, bilgi, ad simge değiştir gibi seçenekler düzenleyebilirsiniz. Bizim bugün yapacağımız olan şey ağ ayarlarından kablosuzu seçmek. Ben Wi-Fi şifremi, yani kablosuz şifremi manuel olarak kendisinin atamasını istedim ve kendisi atamıştı. Ama bunu kendi elimize değiştirebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Buradan modem adımızı değiştirebiliriz. Yine bakın burada güvenlik var. Buradan otomatik olarak şifre oluştur dediğimde benim şifremin bu olduğu zaten gözüküyor. İsterseniz bu tiki kaldırırsanız buraya kendiniz aile üyelerinize, evinize özel şifre belirleyerek uygula dediğiniz anda artık modeminize kendi şifrenizi vermiş olacaksınız. Böylece Wi-Fi yani kablosuz ağınıza yetkisiz erişimi de engellemiş olacaksınız. Daha sonrasında çıkış yaptığınızda o anda siz bu şifre değişikliğini yaptığınız anda hangi bilgisayar, hangi tablet, hangi telefon internete bağlıysa internet onu otomatikman atacak ve tekrar yeni şifreye girerek bağlanmasını isteyecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.